Acılarıyla ördüğüm hırkanın söküldü kolları ve üç satırlık hikayem kaldı yarı. Bahçe şenliğine veda etmiş kuşlar gibi sessiz. Bakmak ne acı günlere, kederli ve hevessiz. Ne denizin balığında ne dağın kuşunda hevesim. Yarı kalmış bir türkü peşinde kısıldı sesim. Sükût çanı çınlar kulaklarımda. Haberler bürünür kara ve nemli gözlerle bakarım yollara. Bir türkü aldım ellerden, bir türkü düşürdüm dillere. Arzularım gömülüp gitti mendillere. Ne denizin balığında ne dağın kuşunda hevesim. Yarı kalmış bir türkü. Ne açılır arzuyla dudaklar, duyulur sesi. Mazide kalan hatıradan bir gün belki sorarsan, ne olmuş, nereye gitmiş diye sen bir gün ararsan, dil bestemi üflediğin bir neyde bulursun, avare dolaşan seste hey hey de bulursun. Issız gecenin kalbidir güm güm atar ama, iksiri desti yarda kalan olmayı da bulursun. Bundan geri, bundan geri, bundan geri kaplar beni baştan başa bir gam, bundan geri, bundan geri, bundan geri akşam, çökmüş damı baykuş bile ol der ve bir lal, bundan geri alem bana, ben aleme hayal.
Çok güzel.
Bakarsın gittikçe ıssızlaşır yollar. Söylenir içinde bir garip çocuk, tahattür ettiğin alemlerden gelir sesler boğuk. Düşmüşsündür anaforuna günlerin, nafiledir zaman boyunca feryatların ve altında inim inim inlersin gemi azıya almış atların. Yıllar gömülür böylece içine. Biraz daha garipleşir insanlar, hayal, meyal bir kelime bilirsin, yar. Dumanlar çöker dağlarına artık, ufalır gittikçe gölgeler denizinde ve bir yar hasreti ağlar durur içinde. Ne denizin balığında ne dağın kuşunda hevesi. Yarı kalmış bir türkü peşinde. Kısıldı ses. İşte Abbas Sayar'ın aruz kalıplarında içine sıkıştırdığı şiirdir bu. Mesela orada dil bestemi üflediğin bir neyde bulursun, avarda dolaşan seste hey hey de bulursun. Bak bulursun bulursun.